Kızlarım ne yapıyorsunuz bakayım?
Asıl sen ne yapıyorsun anne burada? Ne kadar şık olmuşsun.
Teşekkür ederim. Nebahat Hanım'ın verdiklerini giydim. Şimdi dedim orası sosyetik bir ortamdır. Yavrularımı utandırmayayım dedim. Size yemek yaptım. Ömer'im sever diye ona da mercimek köftesi yaptım. Allah Oğulcan da evde tutturdu anne ben yiyeceğim diye, yok dedim. Ömer'ime yaptım ben bunları dedim.
Ömer'im derken?
Asiyem de sever diye ona da kıymalı börek yaptım.
Tamam. Yeriz.
Kalkın kızım aç bakayım. Bak içinde beyaz olan da börek var, öbüründe de mercimek köftesi var. Hadi bakalım güzel güzel yiyin çocuklar, size yap.
Of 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 çok güzel gözüküyor. Gel.
Yiyin yiyin. Güzel güzel yiyin yavrularım. Ben hepinizin anasıyım. Tü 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 maşallah maşallah. Şu yakışıklılığa bak. Aynı Tarık Akan. Rahmetlinin gençliği.
Yenge abartmasan.
Aa, ne demişler Ömer'im? Kaş göz gerisi söz. Maşallah maşallah subhanallah. Kurban olurum ben sana.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.